Ahlatcı Yatırım'dan herkese e, günaydın, iyi haftalar diliyorum e, herkese. Evet, bugün e, aslında güzel bir gün diyebiliriz. E, güzel bir haftaya başlayacağımızı söyleyebiliriz. E, bundaki önemli neden de şüphesiz e, on iki yıldır beklenen, ki canlı yayın başlığımı da öyle attım. E, on iki yıldır beklenen faiz, e, pardon, e, kredi derecelendirme notumuzun e, bir kademe de olsa e, yukarı e, ayarlanması kararı e, bu haftanın e, genelinde bakıldığında e, şu andaki gelişme olarak bakılırsa olumlu haber olarak nitelendirilebilir. Tabii ki e, burada e, söylememiz gereken şey de şu aslında. E, bunu not artırımı geldi. Her şey güllük gülistanlık da değil. Aynı zamanda onu da söylemek lazım. E, daha yapacak çok işimiz var. Önümüze almamız gereken çok fazla da yol var. Onu da belirtmek gerekiyor ama e, özellikle e, geçen sene yıl ortasından itibaren para politikasındaki dönüşüm hamleleriyle birlikte önden yüklemeli sert faiz artımlarının yarattığı etki ve enflasyonla mücadele kapsamında ortaya konan irade ve hedefe odaklılık konusunda e, açıklamaların ardı ardına gelmesi ve toplantı metninde de, metinlerinde de bunun e, dile getirilmiş olması e, sonuç olarak e, Fitch tarafında e, bu e, görünümün e, bir değerlendirmesi olarak bunu e, sonuç olarak yansıttığını e, söylemek gerekiyor. Zaten açıklamasında da bakıldığında iki bin yirmi üç Haziran ayından beri kullan-, uygulanan para ve para politikasının önünden yüklemeli sıkılaştırma da dahil e, politikaların etkinliğini, makroekonomik ve dış kırılganlıklardaki azalmanın e, bu notun yükselmesini yansıttığını e, dile getirdi. Aynı zamanda görünümü de pozitife çekti bu arada. Bu da e, önemli bir gelişme olarak değerlendirilebilir. E, bu da e, bu görünümde ise e, pozitife çekmenin nedenleri olarak e, bakıldığında e, Fitch'in işte Türkiye'nin genel makroekonomik politika duruşunun enflasyondaki belirgin düşüşte tutarlı olması, ki enflasyonda tam anlamıyla düşüş olmasa da beklentilerde gerileme var. Daha düşük cari açık ve daha düşük, daha güçlü pardon likidite e, tamponlar açısından dış kıral kırılganlıkların azalmaya devam etmesi yönündeki beklentisini yansıttığını belirtmiş görünümün pozitife çekilmesini. Tabii şimdi en son baktığımızda e, Fitch ne zaman bizim notumuzu arttırdı dersek beş Kasım iki bin on ikide arttırmış en son. B B B eksi e, yapmıştı. Şimdi bakılırsa B'den B artıya bir kademe yükseltti ve görünümü pozitife çekti. Şimdi bu noktadan itibaren bakmamız gereken e, görünümün de pozitife çekilmesiyle bir sonraki e, hamlesinin de not arttırma olabileceği şeklinde yorumlanabilir ki o değerlendirmesi de altı Eylül'de gerçekleşecek ki altı Eylül'e kadar e, önümüzde çok fazla gelişme e, kaydedilecek. Onları da takip edeceğiz. Enflasyonist süreçten dezenflasyonist sürece doğru geçiş gerçekleşecek mi? Onu takip edeceğiz.
diyelim. Tabii Fitch'in bu kararından sonra sırada Moody's ve S and P var. E, büyük ihtimalle onlardan da bir kara, birer kademe not artırma hamlesi gelmesinde beklemek gerektiğini düşünüyorum. Çünkü görünüm de pozitife çekildi Moody's tarafından, şey, e, Fitch tarafından. E, böyle bir görünüm, e, güncellemesiyle birlikte not artırımı gelme ihtimali oluşabilir gibi, e, gözüküyor kanaatimce. Şimdi tabii, e, bu gelişmeler kapsamında bakarsak bunun piyasalara etkisi ne olur dersek hemen şöyle bakalım. E, V I O P tarafında açılış, e, ne olmuş dersek, e, şöyle bir kodunu yazayım hemen ekranıma. Evet, yüzde iki nokta üç yükselişle başladı. Ben hemen grafiğe geçiş yapayım buradan hızlıca. Evet, yani grafikte de şu sol tarafta gördüğünüz üzere şurada, e, Nisan vadeli V I O P kontratında şu anda yüzde iki nokta otuz üçlük bir yükseliş var. Endeksin de güne, e, bir o kadar yükselişle başlaması muhtemel olabilir diye düşünüyorum ben. E, burada artık bakmamız gereken ilk etaptaki orası bence bu açılıştan itibaren geçilebilir. Şurası dokuz bin iki yüz elli. Şurası ve daha sonrasında da önceki rekor seviye olan dokuz bin dört yüz elli. E, şu bölge içine girip bunun üzerine bir kapanış yapacak mı? Ona bakıyor olacağız. E, dokuz bin yüz elli beşte şu anda, e, durumu var. Yani buradan aslında hesap, e, yapacak olursak, e, dokuz bin yüz elli beş yüzde iki açılsa işte dokuz bin üç yüz kırka gelir. E, yani bu aslında dokuz bin üç yüz elli dokuz bin dört yüz bandına doğru bir yükselişi beraberinde getirecek gibi duruyor diye düşünüyorum. E, bakacağız. Yani günün bu pozitif geçecek büyük ihtimalle. Öyle gözüküyor. E, şu anda V I O P'a bakarsak da bunun emareleri var. Şu çizgiye baktığımızda zaten, e, yeniden şu çizginin üzerine geçiş olursa güzel olur diyorduk. E, ve olacak gibi de duruyor. Şunun üzerine hemen değerek kapatmış bakın gördüğünüz üzere. Yukarı bir hareketle olumlu fiyatlama olur. Bugün, e, hisse senetleri için yani güzel bir gün olabilir gibi gözüküyor. E, o yüzden hani bunu, e, iyi bir şekilde değerlendirmek lazım. Aynı zamanda, e, gri listeden çıkılması konusunda da önemli açıklamalar geliyor. E, yani burada, e, mali eylem, eylem görev gücü, e, başkanından gelen açıklamalar var. E, ülkemizin, e, gri listeden çıkılması yönünde, yönünde çok önemli adımlar attığını, e, söyledi. E, burada yani Türkiye'nin kendi sistemini güçlendirmesi konusunda mali e-, eylem görev gücüyle birlikte çalışacağına dair üst düzey bir kararlılık gösterdiğine dair açıklamalarda da bulunmuş. E, Haziran ayında bu da gerçekleşecek büyük ihtimalle. E, ben hani eğer çok değişik bir durum olmazsa, majör bir bekleyen değişiklik olmazsa gri listeden, gri listeden de çıkacağımızı düşünüyorum. O yüzden, e, şimdilik bakarsak Hemen endeksten biraz bahsettik zaten. Hedef yukarı. Hedeflerimizi belirledik. Hemen şuradan dolar T L'ye geçelim. Dolar T L'de şu andan aslında nominal bir değer artışı ama reel anlamda bir e, değerlenme beklentisi var bildiğiniz üzere. E, o yüzden hani şu anlama geliyor. Enflasyonun artışından daha e, yavaş bir artış beklentisi var dolar T L'de. O amaçlanıyor. Şu aşamada bakarsak da otuz iki seviyesine kadar gelindi. Yani yukarı hareket devam edecek mi dersek özellikle seçim atmosferi içerisinde olduğumuz bu dönem itibariyle ki yaklaşıyoruz yavaş yavaş. E, biraz döviz talebi yaratılıyor gibi duruyor. E, biraz onun etkisiyle oluşan bir durum ama seçimden bittikten sonra işte hem gri listeden çıkılmasına yaklaşılması hem de seçim sonrasında da politikalarda, para politikasında önemli bir değişiklik öngörülmemesi şimdiye kadar yapılan açıklamalar biraz güven telkin ediyor ve enflasyonla mücadelede kararlılık vurgusuyla birlikte bakılırsa ve not güncellemesi ve görünüm güncellemesiyle birlikte değerlendirirsek yabancıların biraz daha giriş yapmaya başlayacağı bir dönem olabilir. Bu belirsizlik, seçim belirsizliği atlatıldıktan sonra. O yüzden e, dolar T L'de biraz daha yavaş ama yukarı olabilecek yön hareketi devam edecektir. otuz ikinin üzerinde otuz iki elli otuz üç kısa vadeli hareket. Yani yıl sonuna kadar büyük ihtimalle kırk kırk bir bandına doğru yükselişin devam ettiğini görme ihtimali olabilir diye açıkçası düşünüyorum. Evet, dolar T L'de bu şekilde aslında yön. Şimdi biraz dışarı çıkalım hızlıca. Çok fazla vaktinizi almadan çünkü piyasalar başlayacak. Şu anda bakalım aynı gene yüzde ikinin üzerinde bir yükseliş var. Şu andaki durumda ons altında ne gözüküyor dersek de yani görüldüğü üzere sekiz gün arka arkaya yükselen bir ons altın hareketi vardı. vardı. Ve ons altın hareketinde belki bir miktar düzeltme hareketi gelebilir. Takip etmek lazım. E, Cuma günü gelen tarım istihdam verisi e, beklentinin altında açıklandı. E, pardon, beklentinin üzerinde açıklandı. E, ama burada şuna dikkat etmek lazım. E, işsizlik oranında bir artış ve ücretler tarafında da bir gerileme meydana geldi. E, Ocak ayı revizesi de aşağı yönlü e, revize edildi. üç yüz elli üç milyon iki yüz yirmi dokuz bine çekildi. E, bakıldığında raporun detayları daha zayıf görünüyor. E, iş gücü piyasasında yeniden bir dengelenme, e, Fed'in de iletişimini yaptığı gibi e, devam ediyor. E, ve bu durum ekonomi için yumuşak inişin ve yıl ortasında ilk faiz indiriminin de kapısını açıyor gibi görünüyor bence. E, o yüzden e, bu görünüm itibariyle bakılırsa e, bunun ons altın yansımalarının pozitif olabileceğini düşünebiliriz. E, diğer taraftan Avrupa Merkez Bankası tarafından da gelen açıklamalar var ki e, faizleri sabit tuttuğu geçen haftaki toplantısından bir gün sonra e, yine E C B'den bir yetkili, e, bu François Villeroy, İlkbaharda bir faiz indirimi gelebileceğini söyledi ve bunu da Nisan'dan Haziran ayı yirmi birine kadar olan bir süre olarak tanımlamış oldu. Bu da faizler anlamındaki bir geri çekilmeyi beraberinde getirerek ons altına yükseliş için zemin hazırlayabilir gibi duruyor. Bu görünüm itibariyle bakarsak da ons altında kısa vadeli düşüşler alım için fırsat vermeye devam edebilir. Fibo yirmi üç nokta altı seviyesi iki bin yüz kırk altıda, geri gelişler için iki bin yüz kırk beş yine önemli. Bugün itibariyle bakarsak kısa vadeli iki bin yüz altmış beş iki bin yüz yetmiş desteğine de bakmak lazım bence. Bunun üzerinde kalabilirse şöyle çizelim iki bin yüz altmış beş. Bunun üzerinde kalabilirse buradan gelen yeniden tepki gelebilir. Yukarı hareketler buradan gözlenebilir tekrardan diye düşünüyorum. iki bin iki yüzün üzerinde bir tutunma olursa ki orası direnç oldu şimdilik, iki bin üç yüz iki bin dört yüz bölgesine doğru dahi yükselişlerin gelmesi ihtimalini değerlendiriyorum kendi tarafımda. Dolar, Euro dolar cephesine bakarsak da aslında öncelikle bir gram altına bakalım. Çünkü hem e, dolar T L'yi değerlendirdik hem de ons altını değerlendirdik. Gram altında da yine ons altına benzer bir yükseliş vardı. Şimdi bugün belki bir miktar düzeltme hareketi gelebilir. E, temkinli olmalı. Şimdi hemen almaktansa biraz beklemeli. E, ya zirve seviyeleri geçtiğini görmeliyiz e, yeniden ya da geri çekilme yaşandıktan sonra e, bu geri çekilmenin e, geri dönüş noktalarından tekrardan alım için girişilebilir diye düşünüyorum. Bakın burada iki bin iki yüz elli üç, iki bin iki yüz elli iki burada bir direnç oluşturmuş şimdilik. Ya bunun üzerine geçip kalıcı olacak ve o zaman alış tarafında olma e, daha rahat olur. Ya da geri çekilecek iki bin yüz seksene doğru, iki bin yüz seksen T L'ye doğru gelir gelip iki bin yüz seksen iki bin iki yüz bölgesi diyelim orasına biz. E, buraya doğru geri çekilirse yeniden alım için fırsat oluşturur. Çünkü gram altında yükseliş, e, pardon ons altında yükseliş beklentimiz var. E, Dolar T L'de de yine aynı keza e, ılımlı da olsa ufak adımlarla yükseliş hareketinin devamının gram altını destekleyici boyutta e, olması ihtimalini de değerlendirmek lazım diye düşünüyorum e, diyeyim. Pariteye baktığımızda e, parite cephesinde e, şu anda bir sıfır dokuz kırk civarında bir hareket var ki e, şöyle birim takip ettiğim bir Fibo geri çekilme düzeltme seviyeleri vardı. E, burayı Cuma günü denedi. E, tanım dışı istihdam sonrasına bakarsak bir sıfır dokuz sekseni denemiş. E, burada gözlememiz gereken yer yine aslında trend dönüşümünün simgesi bir sıfır dokuz yetmiş iki. E, burayı geçebilirse eğer yukarı hareket için e, biraz daha anlamlı hareket olabilir. E, bu noktada da bir sıfır sekiz altmış beş, bir sıfır sekiz yetmiş gibi seviyeler gündeme gelebilir diye düşünüyorum. E, geri çekilmelere bakarsak da geri çekilmelerde yine Fibo seviyesi yardımımıza koşuyor. bir sıfır dokuz yirmi. Yani bir sıfır dokuz yirmiye doğru düzeltme bugün gelirse alım için tekrardan harekete geçilmesi için fırsat olabilir diye düşünüyorum. Tabii aşağısına mutlaka stop koyarak diyerek de e, bunu ekleyeyim. Evet, e, şöyle bir bakayım.
Altın ağırlığı portföyde yüzde elli elli yapmalı mıyız? Şimdi biraz şimdilik beklemede kalmalı. Hisse ağırlığını biraz arttırma ihtimali olabilir. Özellikle bu gelişmelerden kapsamlı olarak bakıldığında. E, altında da yani yüzde otuz, yüzde kırk civarı, yüzde otuz otuz beş civarı altın, yüzde elli, altmış yetmiş civarı biraz daha hisse tarafı ağırlıklı olabilir. E, ons altındaki yükselişler biraz hız kazandığı için son günlerde biraz yavaşlama eğilimi gösterebilir. Biraz şimdi almaktansa biraz bekleyip harekete geçmek, geri çekilme olacak mı olmayacak mı ona bakarak hareket etmek daha doğru. Ama bu yıl portföylerde altın olmalı mı dersek olması ihtimalini değerlendiriyorum. Evet, e, Reader hisseye bakmıyoruz e, bu e, canlı yayınımızda. Cum-, Salı günü ve Perşembe günleri hisse analizi canlı yayınımız olacak. Orada Reader'ı değerlendiriyor olurum size. Yani Eurobond'un şu anda seviyesine bakamıyorum. Ee, bu ekrandan çıkmıyor çünkü. Evet. O yüzden tam anlamıyla bir şey tam söyleyemeyeceğim. Ee, bizim tarafta aslında faizlerin e, geri çekilmesi bizim için aslında e, iyi bir gelişme. Yani aslında iyi bir gelişme derken e, getiri anlamında daha önce almış olanlar için iyi bir gelişme. Yani o yüzden biraz bakmak lazım. Tam şu anda bir şey söyleyemeyeceğim. O yüzden o soruyu es geçiyorum. E, o yüzden çok fazla tutmak da istemiyorum şu andaki görünümde. Evet. E, baktığımızda bu hafta e, Salı günü Salı günü Amerika'dan gelecek enflasyon verisini takip edeceğiz. E, orada da e, enflasyonun e, biraz e, gerileme ihtimali olursa, böyle bir veri gelirse e, bunun yansıması yine hisse senetlerine pozitif, altına da pozitif olur. Faiz indirim beklentileri şu anda Haziran için beklentisi yüksek. E, bunu da e, devam ettirir diye düşünüyorum diyerek e, bugünkü yayınımızı da tamamlayalım. Öyle kısaca e, piyasa gelişmeleri hakkında bilgi verdim. İçeride pozitif bir fiyatlama olacakmış gibi e, duruyor diyeyim. Yani baktığımda şu andaki durumda e, yine pozitif bir seyir devam ediyor e, şeyde, V I O P tarafında diyerek tamamlayayım. Hepinize e, başarılı bir işlem günü e, diliyorum. İyi bir hafta diliyorum. E, yarın e, yine aynı saatte e, görüşmek ümidiyle. İyi günler.